Hayatını mahvetti. Zaten motor işini de beceremiyorsun. Yüzüne gözüne bulaştırıyorsun her şeyi. Eş parasız, babasız, karısız kalıyorsun. Kendi evinde sığıntı oluyorsun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. En son uçakta House Flipper oynayacaktık. Evet ve başladım ben dün. Birazcık çekmedim hani buralar sıkıcıdır diye. Evet, şimdi böyle bir ofisim var. İdare eder. Evet, şuraya bir tane rulo lavabo kağıdı alalım. Ondan değil, asılabilenlerden. Evet arkadaşlar, yanımda kuzenim yok bugün. Arkadaşlar, şuraya bir tane komodin alacağım. Komodin. Evet, şuradan bir tane komodin alıp iki tane ev temizleyip videoyu bitireceğiz. Sonra çarkı çevireceğiz. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Evet, şimdi başlayabiliriz ev temizlemeye. Ne çabucak büyüyor demiş. Koç abi, yirmi iki bin yok bende. Tolga abi, yaptığım kadar yaparım ya.
Sağ ol abi. Git şu köşe başında bekle.
Abi kardeş payındaki bu öyle bir vurdu ki.
Salih.
Neyse arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İki dakika bir telefon görüşmesi yaptım da. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şimdi şurayı şey yapalım. Flip coin'imiz kalmadığı için yükseltemiyoruz. Arkadaşlar şu çöpleri dışarı alalım önce. Ne diyor? Mutfak çöpü dışarı. Ne yapmışsın sen dayı mutfağı?
Bir kadının yanında kadının kim olmanı bekliyorsa onu olacaksın.
Biz bunu mutfağa şey yapsak iyi.
Her kadının erkekten beklentisi farklıdır.
Verilen süre içinde bitirebilsek iyi yani.
Genellikle kadınların benden en büyük beklentisi onlardan mümkün olduğu sürece uzakta dur. Asla. Bak, kadınları güzelliklerine göre bir skalaya yerleştiriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bu iki uca
Güzel, çirkin.
Okulda da böyle hoca sorusunu bitirimeden cevap veren kızlar vardı.
Kardeş payı arkadaşlar.
Hepsini itinayla döverek, hepsini itinayla döverek, hepsini itinayla döverek terbiye ettik.
İzleyenler var mı? Ben çok sevdim. Neyse, boş yapmadan devam edelim.
Ayrıca güzellik görecelidir. Buraya gözümü kırpmadan adam gibi diyoruz.
Bunu da alalım.
Hem çirkin de ne kadar çirkin bir kelime. Rencide edici. Buraya da evladım olsa bağrıma basmam diyeceğiz. Eğer doğru ve doğru notu koyarsan skalanın herhangi bir yerindeki kadını kolayca tavlarsın.
Evet arkadaşlar, şöyle.
Şimdi araya girmeyeyim diyorum ama senin için demesi kolay oğlum. Senin karnındaki altı sırada denize paralel uzanıyor. Bizim de bu bölgede garip kuraba
Arkadaşlar ev çok kirli değil mi? Özellikle mutfağı.
Bu adam dünya ahiret biraderim olsun. Ama muhtemelen bu adamın benim yüzümden daha güzel Kardeş, bunca senedir derdimi bu kadar net anlatamadım.
Şöyle.
Tebrik ederim.
Ama şimdi
Eee son çöp nerede? Görebilen var mı son çöpü? Ha şuradaymış, pardon.
Her dönem kendince yeni
Özür diliyorum. Seçili parçaları ayarlayalım abim.
Onu çözdük ve başladı.
İtinayla evleriniz temizlenir.
Onu çözdük. Kanser. Bak bu ve benim gibi
Ya sinir oldum. Sandalyeyi kapmıyor.
Ama taktiği. Ama sen, ama sen Deniz, sen ne yapıyorsun? Resmen doğayı B planına geçmeye zorluyorsun.
Evet arkadaşlar.
Kardeşim beni utandırıyorsun Adam bizim gibi seviyor.
Şunu yapalım.
Resmen el yapımı.
Bir dakika, yanlış oldu. Şunu iyice düzeltmem lazım.
Görebiliriz. Ama kendime bakıyorum.
Evet arkadaşlar, abone olun. Like atın. Böyle videoların devamı için.
Yarımada vuracakmış.
Hız kesmeden evimizi temizliyoruz.
Adam o kadar yeter lan. Kadınlar.
Dün dediğim gibi House Flipper geldi. Bugün de çarkı çevireceğiz.
Kardeşim, her kadın erkekten
Ve ne gelecek ona bakacağız inşallah.
Aslında bütün kadınlar
Sizin dediğiniz oyunlar gelir. İstediğiniz bir oyun varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çarkı eklerim, onu da oynarım.
çok önemli.
Ya da direktman oynarım yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar.
Eda ile ilgili birkaç cümle yazdım buraya. Not aldım, ileride söylerim diye.
Ee, alem nasıl gidiyor? Hayat nasıl?
Son eli Hilmi Bey almış. Batak
Nasıl yani? Nasılsınız falan diyeyim.
Kafam en çok o zaman çalışıyor.
Arkadaşlar bu oyunda böyle güzel bir oyun. Evet.
Sana adam olayım.
Şurayı temizleyelim.
Nasıl? İyi mi? Abim daha kafama o kadar güzel şeyler gelmiş ama alamıyor kendini bir türlü ya.
Başka nerede kir var görebiliyor musunuz? Arkadaşlar yirmi... Ha şurada varmış.
Sen bana bir H de.
Pardon.
E D H T şeklinde yazılmış.
Anladık. Sen bana bir H de yüksek çözünürlüklü mutluluğumuz olur Eda.
Hı.
Sonunda yarım kafiye var. Olmasa da işte çeyrek kafiye falan abi. Ha.
Dördüncü seviye olduk, yaşasın, iyiyim.
Hemen sonrakine bakalım abicim izninizle.
Onun
Hayatımı seninle istiyorum.
Banyoya bakın arkadaşlar. Kuzenim geldi. Şu an yanıma.
Lafı böyle böyle vurmuşum ya.
Arkadaşlar bu banyoya ne olmuş? Su basmış.
Alttakine bakıyorum abicim. Gel tanışalım önce. Sen
Oha ya.
Eda Duru.
Bu ne ya? Abi çok kirli değil mi?
Ne diyor Özlem'in? Nasıl ama? Nasıl?
Abi iki buçuk dakikamız kaldı.
Gözlerim kayıyor artık daha fazla
Arkadaşlar buradan Erzurum'a selamlar.
Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun? Emrah bunları yapıyor oluyor ama.
Taklit etme abi. Taklitten uzak dur. Kadınlar taklit eden erkeklerden nefret ederler.
Kadınların sizi sevmesini istiyorsanız onun beklediği erkeğin taklidini yapacaksınız. Sorusu olan?
Hı? Nasıl bir nasıl bir erkek bekliyor?
Bir sorun var. Ee, taklit işe yaramıyorsa bu
Değil mi?
yani.
Abi kardeş payı saçmalığı, değiştir şunu ya.
şişkin e, İsmail çocuğu diyorum, İsmail Baki falan nasıl evleniyor? Nasıl çoluk çocuğa karışıyor?
Değil mi?
Ne karışıyor? Kafam karışıyor.
Kadınların hangi taklidi beklediğini nereden bileceğiz? Ha? Ne diyeyim?
Adam haklı. Nereden bileceğiz?
Bilemezsin. Kadın olmadan neyin işe yarayıp yaramayacağını bilemezsin. Benim sana tavsiye edeceklerimi dinle. Söyleyeceğim her şey işine yarar.
Yaramaz. Uslu, gizemli, şakacı. Ben tecrübelerimle sana hangi role bürüneceğini söyleyeceğim. Kendini bana bırak.
Ne derken bitirmeyelim ya abim.
Bırakmam lan, bırakmam bırakmam. Ben bu işi erkek Fatma kız kardeşime bırakmam.
Bismillah.
Vazgeçtim lan, istemiyorum tavsiyeni mavsiyeni.
Arkadaşlar temizle.
Ulan benim bugün yaptığım taklit bile seninkinden daha çok işe
Çöp nerede? Şurada.
Dayı
yarar lan.
Arkadaşlar Sprite içmiş bırakmış ya.
Sprite'ın orada ne işi var?
Seninle her şeye varım ben Tenti.
Bismillah.
Öğret bana. Seninle her yola gelirim.
Anne babasının odası.
Ay ananı.
Kendi odası.
Birine gerçekleri
Arkadaşlar benim odam bile bu kadar pis değil ya.
Eda Birine gerçekleri söylemese söylemezsin sen Fezai.
Evim kendi odam gerçek hayatta kirli
Öyle
Adam, adam
ama bu kadar değil.
İddiayı yüksek nasıl kazanacaksın lan?
zeytinyağı içmiş.
Hı? Gidip Eda'yı benden açıp tavlayacaksın.
Adam işte arkadaşlar kusura bakmayın ama adam şarabı içmiş içmiş hayatı yaşamış çıkmış yani.
He, Eda'yı tavlayacağım. Önce senin taktiğini deneyeceğiz, tamam mı? Tutarsa sen kazanırsın. Ama tutmazsa benim taktiğimi deneriz. Benimki tutarsa ben kazanırım.
Ver lan dört bini.
Neyse.
yedi bin beş yüz ver. Tamam.
Biraz temiz tutun lan şurayı. Ayağıma bir şey yapıştı.
Sakız ya o. Serkan, sakızı yuttum diye üzülüyordun ya, yere düşmüş.
Ulan başlarım şimdi senin sakızından.
Sakızına mı?
Abi lan. Bütün param bu. Başıma yemek iddiasını kaybedip yemek ısmarlayamazsam gideyim artık ben kendimi köprüden atayım Feyza.
Bir liralık sembolik tazminat davaları gibi. Neyse tamam, bana uyar. İyi olan kazansın.
Neyse. Evet arkadaşlar, Arman işi tamamlamayı bekliyormuş. Arman abim. Aa, ofisin ismini değiştirebiliyorum. Bak bunu bilmiyor muydum?
Benim her şeyi yarı Olsun kardeş payı.
Beyler, bakın bu motor gerçekten çalışıyor. Ayrıca otomobilin tek açtığından ilgili telefonları da tamamlandı önünüzde.
Arkadaşlar en son paramız olmadığı için yok ben yapmıştım burayı, pardon siz yokken.
Yarın Ali Usta'yı incelerseniz içeriğinin çok ilginç bulacağınıza eminim.
En son param kalmadı diye burayı yapmayı bıraktım.
Biz çok ilginç bulduk zaten. Bu yüzden soru soruyoruz ya. Ya bu nasıl bir kerasa böyle?
Arman abiye yazık oldu.
Arkasına basınca zıplıyor. Diğerlerine yapıyorsun olmuyor. Ama bu yaptığınız terbiyesizlik ya.
Şurayı da yapalım. Rulomuza boya alalım.
Terbiyesizlik değil lan. Kurbağa yaptık. Senden önce gelen bor motoru kuryesinden de kuğu yaptık.
Kurbağa.
Bak. Kuyruğunu çekiyorsun, kafası sallanıyor. Hiç zekice bir laf sokmak için kendimi sıkıntıya sokmayacağım. Yardımcı müdürden başlayayım. Mesul müdür, genel müdür, C E O. See you later. Efendim kurye de geldi.
Adamı delilendirdiler ya.
Çok ciddi görünüyordu. Görüşebildiği herkesle görüşmeye çalışıyor. Anlıyorum.
Laf sokayım derken adamı öldürüyor da.
Bundan sonrasını ben
Bismillah. Duvarı bu. Among Us'ta oynuyoruz. Belki oynarız belki Among Us'a, ne dersiniz? Hmm. Şöyle.
Yeter Allah'ını seversen ya.
Şunları sat, boş kalmasın.
Yeter ya. Gitmez. Öyle yağma yok çarkı. Beleş kayısı ister misiniz dedim. İsteriz dedim. Bunların hepsi bitecek.
Üç çuval kayısı getirdi lan. Yeriz demeseydin o zaman. Onların çekirdekleri lazım bana. Bak tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana. Nereye gidiyor lan bu muhabbet? Sakıncalı bir şeyden bahsediyormuşum gibi oldu ha.
Tamam ulan, yemiyorum ben. Ben de yemiyorum. Ben de yemiyorum.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Hı?
Ne oluyor? Ne demek yemiyorum? Ne demek yemiyorum? Ha? Fakirler isyan edecek. Mahalleli bundan altı yıl önce değerlinin umuduyla Tuzla'da dört dönüm arazi aldı. Ama bir değerlenmedi. Şimdi buna şaşırdı.
Hı?
Ben iki bin iki yılından beri böyle yatırımı olmayan adamım.
Adamın kı.
Ki o tarih evlilik tarihimdir.
Hilmi sen ne anlatıyorsun ya?
Meğerse Hilmi'nin şansının bir bildiği var. Mahalleli hepinizin çoluğu var, çocuğu var.
Saçmalığa bak.
Hepinizin çocuğu her şeyin en iyisine layık. Siz çocuklar için her şeyin en iyisini istemiyor musunuz?
Şöyle devam edelim. Evet. Şimdi böyle ne belirtmiş Arman abim?
Fakat bu çocuklar, bu altın parçası çocuklar betonda, mahalle aralarında, yeşil görmeden, dalından bir meyveyi kopartıp yiyemeden öylece büyüyüp gidiyorlar.
Ayağını kırmıştı. Buradan ismi Arman olanlara sesleniyorum. Bu oyun sizin oyununuz, oynayın yani Arman abilerim, Arman kardeşlerim.
Ben sizin verdiğiniz çekirdekleri tohum olarak arazime dikeceğim. Mahalleli. Siz bu çocuklara dalından kopartıp meyve yiyecekleri bir bahçe, hafta sonu çimenlere uzanacakları saklı bir cennet borçlusunuz. Değil misiniz? Evet mi? Evet mi? Evet mi? Evet mi? O zaman aferin mahalleli, aferin. Hadi bakalım hadi. O çekirdeklere hepsine ihtiyacım var. Devam edin, devam edin. Bütün kayısılar bitecek. Bütün kayısılar bitecek.
Adam bedavadan ağaç almak için millete üç çuval kayısı kilitledi.
Bu fakirler ne kadar saf ya. Hemen gaza geliyorlar.
Evet arkadaşlar, gaza getirdi ve millet kayısı yiyor. Kara pençe V I P mi?
Kapı kapı.
Şimdi bir çuval kayısı parasına on sene sonra dört dönüm kayısı bahçesi. Ben sizin çocukları sokar mıyım o bahçeye ya? <laughs> Aferin lan Sezai.
Hı?
kırk yılın başı bir işe yaradın. Gidip teşekkür edeyim. Sonuçta para vermiyorum.
Ay, şurayı da değiştirelim.
Senin halıya damlattığın salçayı temizliyor Ali. Sana o kadar da oturma odasında yemek yemedi. Siz evliyken bu Şükriye seni baya baya seviyormuş ya.
Hı hı.
Hayatım halı ıslandı. Ben sana bir terlik getireyim.
En ufak bir kırgınlık, en ufak bir sitem var mı? Sınırsız toleransı varmış bu kadının sana karşı Ali.
Öyle de ben niye hep rahatsız oldum bundan? Birisi tarafından bu kadar sevilmek insanı niye rahatsız eder ya?
Bilmem, gerizekalılığından olabilir mi?
Canım.
Efendim, e, Şükriye?
Sana yiyecek bir şeyler getirdim.
Daha ne var lan satın?
Kızmazsan eğer sana bir şey diyeceğim.
Hı?
Bak bugün sonbaharın ilk günü.
Ee?
Eğer bugün dileklerini bir kağıda çizip gece yarısı denize atarsan olurmuş derdi rahmetli babaannem. Ben yirmi yıldır hiç aksatmadan yapıyorum. Sen de benimle gelir misin?
Ben yapamam ki. Ben resme benim kabiliyetim yok. Beceremem yani.
Ya olsun, çöp adam bile çizsen olur. Hadi.
Yine diyorsun yani. E, iyi madem.
Finali.
Bak bu ben, bu sen, bu da iki tane çocuğumuz. Yani Allah ileride kısmet ederse tabii. Bir de bahçeli ev çizdim.
Hmm.
Aa, imrendiğim için değil ama yanlış anlama. Yani olursa diye belki. <laughs> Bir de köpek diledim. <laughs> Sen ne çizdin?
Dilekler söylenmezmiş derler.
İyi de ben söyledim ama.
Söylemeseydin bana ne?
Ben de kayık yapacağım. Olduğu kadar. Allah'ım seni bana bahşettiği için her gün şükrediyorum Ali. Allah seni bana bağışlasın.
Duygusallaştı lan. Duygusallıktan nefret ederim.
Niye ağlıyorsun Ali?
Değişir misin?
Her şeyi bitireceğimi bile bile aldattım karımı.
Hı.
Kendi ellerimle kendi evliliğimi sabote ettim. Şükriye, özür dilerim Şükriye.
Kanka YouTube'a girsene ya.
Her mutlu anın içinde bir huzursuzluk yaratıyor da Ali. Niye yaptım ki? Kendi evliliğimi durup dururken niye mahvettim ki ben?
Ne oluyorsun?
Niye yaptım?
Ne oluyor?
Adam Thanos gibi parmağını şıklatıp duruyor.
Adama kendi sandalyemi verdim, bana sorduğu soruya bak. C'est lui qui vous envoie, s'il vous plaît. Laissez-moi partir. Je n'ai rien fait.
Evet arkadaşlar, kapı çaldı, kapıya baktım. Evet şöyle şuraya atlayalım.
Amirim ben iyicene kıllanmaya başladım. İşler daha da karışmadan gitsek mi? Oğlum kaçırdığımız adam Fransız çıktı.
Şurayı da şey yapalım.
Yanlışlıkla başka bir herifi de rehin aldık. Daha işler ne kadar karışabilir ki?
Adamı kaçırdılar ama adam Fransız, bilmiyorlar bunu. Abi Avengers Endgame açsana ya.
Demedim mi evladım?
Ne diyorsun? Banyodan çöp, banyoda çöp mü var?
Sezai! Sezai!
Kaç yıl dışında da vurma.
Ustan! Ustan! Nerede? Nerede? Türkçe bilmiyor galiba.
E M.
Kurban bari. Bunu bilmiyorum olarak kabul ediyorum.
Arkadaşlar böyle işte.
Tamam. Size...
Bismillahirrahmanirrahim. Son çöp yok.
Hmm, ben tamamen yanlış anlamışım ya.
Ha burada.
Muydun? Niye ağlıyordun peki?
Evet, satalım satılan her şeyi.
Metin'le Ali'nin arabasını yapamadım Hilmi. Yapamadım, beceremedim.
elli dolar olmuş lan bir rulo.
Sen orada araba yapmıyor musun? Ulan yoksa başka bir şey mi yapıyorsun sen orada? Hı?
Hmm, ne yapabilir?
Onları yüzüstü bıraktım.
Kimleri?
Metin'le Ali'yi.
Niye?
Lan arabasını yapamadım onların diyorum ya.
Adamı sinirlendirdi ahiret sorusu sonrası.
Konuşma duygusal olacak galiba. Ben şimdi çok duygusal konuşunca çenem ağrıyor.
He.
Çok duygusal dinleyince de kulağım ağrıyor. En iyisi ben gideyim. Ama sen devam et yani. Ama dinliyorum yani.
Başka ne var?
Duygulanırsam çenem ağrıyor, sinirle kulaklarım ağrıyor.
Onları hayal kırıklığına uğrattım.
Adamın bir şey deyince her yeri ağrıyor.
Çok saçma.
Beceremedim lan. Üzüntüden kolları kalkmıyordur şimdi.
Hı.
Beceremedim.
Saçmalığa bakın ya.
Beğenmedim. Nasıl bir duygu acaba?
Aman yarabbim.
Araba hayvan çok hayvan.
Hilmi hiç üzülmüyor. Ama kulağım sende yani.
Arkadaşlar videoyu birazcık hızlı yapmaya çalışacağım çünkü yemek yiyeceğiz. Bu videodan sonra bir çark videosu.
Kadın mesleği
Evet arkadaşlar, yemeğimi yedim ve devam ediyoruz.
tüm dünyada sadece erkekler kalınca para pul oldu, takas yöntemine girildi, yeni model arabalar üretilmedi, bir erkek ev almak istemediği için yüzlerce emlakçı intihar etti.
Arkadaşlar evet, başka kiri var mı? Var. Kiri temizle diyor. Gördüm.
İki artı bir.
Oo.
Üç artı bir. Villa tipi konut.
Facebook ve Twitter'ın ne olduğunu hatırlayan yok. D N S ayarı gerekmiyor. Bütün siteler serbest.
Oğlum.
S M S tarihe karıştı. Ev telefonları tekrar moda. Hayatın böyle sürdürülemeyeceğini anlayan Sivaslı bilim adamları bir kadın denek klonlamaya karar verdiler.
Neden Sivaslı?
Uzun uğraşlar sonucu başardılar.
Neden Erzurumlu değil?
İnsan hakkının devamı Eda Duru'yla olacaktı.
İtaat.
Ben senin beynini
Yani videodayız.
Niye Eda lan? Ben sizin sevdiğiniz kadını çoğaltıyor muyum? Arkadaş ya nereye bak?
öğrendim her şeyi yar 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 olsun kardeş payı.
Köşede bir tane abla var dileniyor Eda. Aşk acısı çekiyor. Unutmaya çalışıyor. Bütün günahları Eda'ya yüklemişler ya.
Öğrendim her şeyi yar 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 olsun kardeş payı.
Tutturdu yine evleneceğim diye. Lan ben nasıl evleneceğim hepsini?
Güm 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 güm.
Binali'cim lütfen sessiz.
Mağduriyetimizin simgesi olarak radyonun.
Ee, bitti.
Konuşamıyor, duyamıyor.
Evet arkadaş.
Tek bir gaz seyirmesi bile yok. Organize mi
Kendi kendini sindiriyor. O bu
Evet, ikinci evimizi de temiz, son evimizi de temizleyip videoyu kapatacağız ve sonra çark videosu.
Hain olur.
Evet, çark videosu, yanlış duymadınız. Bir dakika, şuraya bir tane dolap alalım. Ev dolapsız olmaz bildiğiniz gibi.
Hayır canım. Üşütmüşüm biraz. Oo, ne kadar sıcaksın anne. Biraz dinlensem geçer kızım.
Kıs, kıs ses.
Dur bakayım.
Hepsini
Oo, fırın kadar sıcaksın anne.
arkadaşlar.
Merak etmeyin.
Bunu açalım.
Yarına hiçbir şeyim kalmaz. Bakalım sıcaklığın kaçmış anne. Getir bakalım minik doktor. Bu sefer de doktor oldu. <laughs> Sessiz olalım lütfen. <laughs> Rolüne de hemen girer.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Kaçmış doktor bey?
Çark videosu on beş dakikaya kalmadan gelecek.
Henüz yapmadı hanımefendi. Biraz bekleyin. <laughs> Tamam.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Bakalım kaçmış. Kaç diyor? otuz yedi buçuk doktor bey.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler hemşire.